Senin var ya senin diye.
Bravo.
Tabii efendim.
Tabii efendim.
Evet, tekrardan merhabalar. En çok gol katkısı olan adamla karşı karşıyayız. Adam be adam. Şimdi çeyrek final, pardon yarı finale çıktık. Yarı finale çıktıktan sonra ben öldüm tabii. <laughs> Şuna bak ya. Yarı canlıyım. Ulan takım olarak oynayıp herkesi kart mı yedirsem acaba? <laughs> İtliğine köpekliğine. İki hafta üst üste lig maçı var. Sonra yine büyük ihtimal final, yarı final maçına gideriz. Avrupa'ya.
We certainly, many think he's on the verge of leaving today.
Ajax. Ajax'a da gitmem ya. Geçen video kimin? Benfica'yı reddetmiştim. Ben elimin tersiyle itiyorum ya.
We can't complain about weather.
Beni ne doktorlar ne <laughs> mühendisler istedi de gitmedim demek için.
Absolutely perfect playing for you is.
Sınık. Bir yere kınık vardı.
How do you see it panning out, Stuart?
Kınık.
Well, Derek, we can talk about coaches and their methods.
Ne oluyor lan?
Still a chance.
Alın artık oğlum şu topu adamdan.
And he clears it out of harm's way.
Adam üç kilometre aralıksız koştu ya topla.
Well, they've started the game really well here, and they've looked dangerous.
Bak beni bırakıyorlar mı hiç? O beni düşürdü, ben onu düşürdüm.
But that was a top class.
Ya ben gidiyorum yerime ya. Sizle mi uğraşacağım?
Will he play it in?
Yerseniz de yiyin, bana ne. Ama şu an ligde birinciyiz.
An utterly disappointing cross.
Lan! Oha! Onu da yeseydiniz artık iyi bir küfür yerdiniz benden de.
Well, as you can see, when it comes to the hosts, they certainly know a thing or two about scoring goals.
En çok gol atan takımlar yetmiş üç gol.
In fact, Stuart, they have the most potent attack in the league.
Üh. Bunun yirmisi otuzu benden zaten.
Well, the movement of the...
Şimdi pas at bakayım. Al Ömür. Ulan neyse oraya da güzel attık ha.
And a chance for him to knock And a goal!
Hayır, helal be.
They start as they mean to continue.
Aa, hoca. Ah, penaltı. Gol penaltı.
They make the opening statement.
<laughs> Basket faul gibi bir şey. Gol penaltı. Şekil yapma lan, o benim hareketim.
Well, as we see it again, he was never going to miss that, was he? That's a really simple finish in the end.
Bakalım kaç gol olmuş. otuz üç maçta yedi gol. Helal lan. Ama otuz üç maçta yedi gol olunca bu kadar sevinmesi normal. Evet. Lan!
Well, they have it again.
Oğlum bir tek bana mı çalışıyorsunuz siz? Boğarım ha sizi. Gelip bir tek benden top alıyor itler ya.
Italiano.
Lan dribbling düşük desek zaten driblingi fullledik de. Adamın yanına gelemeden zaten direkt tak diye topu alıyor bizden.
Well, they need to get tighter.
Aa! Bacağım! Yok ya. Bu açıdan oynayamıyorum ben. Ama olsun biraz daha bir pişelim bir. Aa! Aha. <laughs> Ayda.
So,
Neyse ben diğer açıya geçiyorum ya. Buradan beceremedim. Hele miydi bizim oynadığımız? Oo, ne kadar yakın ya. Ben büyük ihtimal ortak sezonda oynuyordum o zaman. Biraz da böyle oynayalım ama.
possession one.
Al Ömür.
Not really the ideal.
Aa, lan sen değil, sen değil. Senin adın Ömür mü?
Well, no damage done.
Dedim bizimkinin de adı Ömür değil. Soyadı Ömür.
Cutting infield here.
Şöyle ters köşeye.
My goodness, that save.
Oy!
Fully stretched he was.
Ben orta, o tarafa atmamıştım ama çok iyi vurmuşum ya.
One for his own highlight reel.
Oo, kaleci çıkarmış bir de. Helal. Helal.
And over it comes. Well, struggled to get it away properly.
Nereye atıyor? Oha. <laughs> Bizim beş numara biçti oradaki birini. Nwakaeme at. Sen at.
Space and time for the cross.
Helal. Şöyle. Arkadaş bizimki de içeride değil ki.
Get out interception there.
Hep dışarıda duruyor. Yabancılık çekmeyin. Geçin içeri oturun ya. Böyle uzaktan seyretmek de olmaz.
This attack looks highly promising.
Şöyle uzaktan. Aha.
Nwakaeme.
Ulan oraya atılır mı be?
Astute piece of defending.
Aha iyi, faul yok. Oh. <laughs> Korktum bir an.
This might be
Aha.
Mehmedi.
Mehmet'i mi?
Plenty of options,
Çok iyi.
but really sticking to their task defensively.
<laughs> Az kalsın düşüyordum ya. Daha doğrusu düştüm de işte. Bir şeyler oluyordu.
Stacey.
Of çok iyi lan.
This is looking promising.
Ömür al.
And a significant block following that cross.
Ulan ata. Ne oldu?
Well, referring to the earlier infringement, the football offence.
Ya <laughs> avantaj bile vermedin. Nerede gördüğümde sarı kart veriyor şerefsiz. Ha benimki bayılmak üzere yine.
And played short.
Bakalım içeride adam azalsın bir.
Inside he goes.
Şu aa, bacağım.
An attack full of promise.
Şöyle.
Fine cross.
Ben güzel orta açtım. Bana ne? Luiz Adriano aldı koşuyor, sağ kanattan yardırıyor.
Counter attack. Can they take advantage of the situation?
Evet bizim on beş numara gidiyor. Bakalım alabilecek mi topu? Hadi bakalım, bir denedi, iki denedi, üçüncüde alamadı.
Neat and accurate cross.
Arkadaşı Balcı'ya verdi. Balcı Freddy ile oynadı. Freddy içeriye bakıyor, adam yok. Kapattılar. iki numara kapattı.
Oh, incredible save, and he snuffed out any sign of danger.
Açtı. Üf. Helal lan. Helal. Bizim takımdan iyi oynuyorsunuz. Helal. Bizimkine değmiş bir de ya.
Can he deliver it with accuracy? Well, he failed to get it away properly.
Bakalım isabetli şekilde taşıyabilecek mi dedi de. Taşıyamadı. Olsun. Bizimkiler onlara verir, merak etmeyin.
Doğukan Sinik
Sinik. Sınık lan sınık.
continues his run.
Sinik ne? Ama belki FIFA'nın kendi de sınık yazmış olabilir.
That is that.
Çünkü sınık diye bir şey duymadım ama sinik diye bir şey duydum. Köşeye sinik bir şekilde bekliyor. Sinik sinik diye <laughs> bir şeyler var işte. Rakip yarı sahada beş pas. Ceza sahası dışından bir gol. Hadi bakalım. Deneyelim bakalım. Ama koşamıyoruz ki. Ömrümüz azalmış ya. Dayanıklılığımız düşük.
Plenty.
Yemrec.
Luiz Adriano.
Aha. Lan, lan alamadınız mı? Nasıl alamadınız?
Well, they want that equaliser, but their passing remains smooth.
Oy. Güzel. Çok iyi.
Well, the attack looks promising.
sekiz numara koş. üç numara sen koş. on üç sen al. İyi boşa attılar.
And quite simply, why?
<laughs> İşte ben. İşte top. İşte ben. İşte kaleci.
Aşağıdayım. Yukarıya geçiyorum.
Dorukhan Toköz.
Ortadayım. Atın bana. Ama koşamam.
Ömür.
Neyse boş ver. Aynen kaptırın. Helal. Ben de bunu diyordum.
Showing excellent vision.
Kaptan değiliz, bir şey değiliz. Bizi niye dinlesinler tabi.
Here.
Sadece her maç takımı taşımaya çalışan bir adamız burada. Bruno Perez. Bakalım.
Berat Ayberk Özdemir.
Evet. Ayberk Özdemir.
Bruno Perez.
Kardeşim at artık ha. Şöyle ya. Ha?
Corona.
Başka zaman paslı oynarlar.
Dorukhan Toköz. Moving into the advanced position.
Çok iyi. Oy.
Had to come up with the ball.
Kırıldı bacağım. Hakem. Yok ya.
This might be the perfect counter-attacking opportunity.
Burak Yılmaz gibi yapamıyorum ben.
Well, they seem to be onto something positive, but it faded away.
Aha. otuz üç numara aldı. Helal olsun. beş numara. beş numara aç ortayı. Aç ortayı, yapıştır köşeden, helal.
Bruno Perez.
Bak. otuz üç yirmi beş.
Anthony Nwakaeme.
Tam benlik. O yüzden güzel oynuyor hele. Aha.
Opportunity in the wide.
Nwakaeme at. Yapıştır yerden.
Could he find someone at the far post?
O da oğlum. Ah be. Ulan boyumuz kısa.
Not the best clearance.
Aa bıraktı lan topu. Ulan bunu hiç beklemiyordum ha.
Danger averted for now.
Adam bana fake attı ya. Ulan zayıf pozisyon almamı. Ne yapayım, kalecinin yanında mı durayım ya?
An important interception.
Al bakayım. Ulan al.
He's in here.
Şöyle uzaktan. Uy.
And that increases the advantage to two.
İşte bu be.
Just what they wanted, just what they deserve.
Kendimi buldum be.
Well, here's the replay. He's got such quick feet, hasn't he?
İki görev birden bitti be.
Then goes past his marker to get his shot away.
Tek golde.
That's a really good goal.
Hem ceza sahası dışından gol hem de dokuz puan. Tak tak. Adam vururken kendinden geçmiş be. Bakalım kaç maç kaç gol. Lan istatistiğimi göster şerefsiz. Halim olsa bir tane daha atarım da yürümeye halim yok ki. Bak durayım.
Well, we have twenty minutes left in this game.
Duramıyor ki. Ay, o kadar ölmemişiz ya. Kötü zamanlama. Aynen.
Not what he was intending with that pass.
Aynen hocam aynen. Tabi efendim.
Tabii efendim.
Abdülkadir Ömür.
Emir. Ne oluyor lan?
Certainly wasn't a clean tackle, and the referee has got to book him, I think. Well, it was apparently a bookable offence.
Well, no debate over that one. It's a yellow card all day long.
Oha kırdı. Bacağını kırdı. Bilyat. <laughs> Suka bilyat mı ne var?
Bruno Perez.
Ulan ben ben oraya nasıl geçeyim be?
And he takes it away.
Azıcık akıl var, fikir var. Düzgün at ya. En azından denedi ama o da bir şeydir.
Now could they make something happen?
Well, there to intercept.
Aha bak ölmüş benim karakter. Sağa sola dönmese böyle.
Well, on the cusp of the final whistle, and the home side really prospering today. Stuart, interested to get your take.
Hop. Hop.
Yeah, this has been a good performance. They've looked really sharp going forward and they've shown a lot of energy. They'll certainly be pleased with their overall display up to now.
Aa, koşamıyorum ki. Hoca da inatla oynatıyor hala beni. Başına. Bayılacak adam orada ya. on dokuz Mayıs gösterisinde bayılan vardı ya bizim şeyde.
Good tackle.
Sıcağın alnında oynuyordu. Baksana güneşin alnında oynuyoruz.
Manolis Siopis.
Bir de zaten canım düşük.
And there to intervene.
Dayanıklılığım. Her neyse işte.
Well, beating his opponent.
Bak bak şekillere şemallere bak.
Opportunity to deliver the cross.
Koş lan.
And a harmless cross gobbled up.
Helal. <laughs> Lan yıktın lan yıktın. Bizim adamı yıktın. Yemrec demle bir tanem.
Visca.
Aha çok güzel pas. Da ben koşamam ki.
And the electronic board showing one additional minute.
Biz bilmezdik.
In position.
Al.
Well, that takes the wind out of their sails.
Ulan ömür. Ulan ömür.
Great defending. And there it is, the final whistle.
Ne oluyor?
And the fans will be leaving the stadium with smiles on their faces.
Ya bak. Diğer takımlarda şuradayken devam ediyor.
Yes, Derek, fairly comfortable in the end, wasn't it?
Aha avantaj avantaj hadi son bir gol daha atsınlar diye bırakıyorlar.
Thought they controlled the middle of the park for the most part, and going forward, some really nice, incisive plays as well.
Artı yedi sekize kadar gidiyor. Offside kullanıyor. Şey offside diyorum.
Good result for them.
Faul kullanıyor, bir şey kullanıyor. Hiç yoktan normal şu an benim olduğum gibi pozisyonda devam ediyor. Ulan ben burada tak diye hemen devam ediyorum. Oh, şerefsiz. Neyse iki sıfır yendik zaten. dokuz nokta bir. Bakalım görevlere. Güzel. Üçünü birden yapmışız. Aa az kalmış ya. Antrenmanlarda acaba alır mıyım şeyi? Level'ı. Aha level atladık. <laughs> Hızlı karşılık. Bakalım o neymiş? Şuradan. Hızlı karşılık. Acaba hangisi o? Ben mi göremiyorum ya? Hızlı çıkış, hızlı refleks. Heh. Gol yedikten sonra kısa bir süreliğine şut niteliklerini geliştirir. Gol yedikten sonra. Biz pek yemiyoruz, o yüzden kalsın. Şuradan bir ne verecektik? Şunu mu verecektik? Zıplama, dayanıklık altı veriyor bak. Yapıştır. Sonra bir de ne verelim? Agresiflik değil. Reaksiyon. Reaksiyonumuz bayağı düşük. Bu ne? Agresiflik, zıplama, güç. Bunu vereyim ya. Bir de buna verdik. Tamam. E bu bir istiyor. Buna niye veremiyorum? Ha. Ulan az önce veremiyordum. Valla boy bozuk boynuyor. Evet, puanlarımızı verdik. TRABZON Fenerbahçe. Vay. Geçen maçta yoktum. Ulan ölmüşüm ölmüşüm. Hala beni oynatma derdinde ya. Olmadı bir iki gol atar çıkarım ya.
A T V.
Wild Station.
And here we are, not too far from where the ferries come over from the European side.
Of the Bosphorus. This is the Asian side, the home of Fenerbahce. I'm Derek Ray, and ready with his tactics board alongside me is Stuart Robson, my commentary partner.
European side of the Bosporus. Bir şeyler bir şeyler dedi bak.
And what we have coming up for you is the semi-final first leg in the Cup. It's Fenerbahce, and they face Trabzonspor.
Hadi yapıştır lan. Helal, güzel güzel.
This should be a great tactical battle. Which team is going to have the courage to try and win the game, and which team will be fearful of losing?
Ömür at. Al bakayım.
The game plan of each coach will certainly be key today, Derek.
Helalim Nwakaeme, koş. Bana atma. Bana atma şimdi.
How about the cross? It's been aimed towards the front post, foiling them effectively.
Ulan ne saçma yerde durdum ya. Aha bizim adam öldü. Tokuşturdular kafaları. Ya ortak sezondan buraya geçince ne kadar yakın geliyor ya.
Plenty of options.
Ben sağa kaymışım biraz ya da sola.
Rossi.
Güzel. Helal Hamşik.
And the cross was...
Aha bo boştayım. Helal. Hop.
Well, plenty of pre-match chatter concerning Marek Hamšík.
Aha Hamşik de jübile yapıyor.
If you believe the stories coming out of the camp, this could be his final season.
Nwakaeme içeri geç. Ömür sen de geç. Bakalım kime gelirse.
Could he be thinking about hanging up his boots?
Kaleciye gitti. <laughs>
Yeah, if the...
In the wide area.
Kahveci.
Well, options at the back post here.
Çak lan orada. Heh.
Sound piece of goalkeeping.
Atamadım. Bana bir vur, beni kendime getir ya. Beni bir gaza getir ya. He? Öyle bir gol atın ya. Gol atmadınız mı bir tane iki tane atıyorsun.
Well, what can they do to stop him coming at them? Can they forge ahead?
Aha! Lan vur lan.
And denied by the keeper.
Vuu!
Impressive.
Sen jübile yapma lan. Pislik.
Well, I still can't believe that didn't go in, Derek.
Neyse özür dilerim Hamşik.
What an incredible save.
Kusura bakma, sinirlendim. <laughs> Geçen maçta şeydeki yarıştaki Alonso gibi.
Well, they couldn't keep possession.
Adam yarışmayı bilmiyor be. Hü, hü. <laughs> Geçerken bir de el sallıyordu.
On the offensive.
Senin var ya senin diye. Aha.
Well, nothing comes of it. It looked promising.
<laughs> Bilerek yaptım onu ya.
And foul it is then.
Yoksa ben orada çalımlar giderdim, beni biliyor musun? Gel gel. Gel hele gel, bırakın gelsin diye bak hakeme bak. Al sana sarı.
Well, it was a pass.
Well, no debate over that one.
Serdar Aziz geçmiş olsun kardeşim.
It's a yellow card all day long.
Sarıyı yedin. Aha.
Long way out this.
Aha.
From a long way out.
Lan.
And how close it was.
Lan. Nasıl gol olmaz?
Well, when you can strike a ball like that, it's always worth a try.
Ah be. Ulan. Tam da orada Abdullah Hoca maşallah hemen zart diye şey yapıyor, sinirleniyor.
Oh, that's a really good run.
Ah.
Well, defending always has to be a team effort.
<laughs>
Good piece of covering.
Oy. Visca at lan orada. Ah be.
Mopping up defensively.
İyi düşünce tabii oğlum, ne sandın? E bu da iyi düşünce.
Tabii efendim.
And a goal kick is the outcome.
O şey out.
Ah, güzel güzel eğlenceli maç geçiyor bu. Sevdim ya. Müdahale sıfır, faul bir. <laughs> Dokunmadan faul yapmış adam. Helal lan. Temassız.
Tisserand. It's with Serdar Aziz. And on the ball, Tisserand.
Dalga mı geçiyorsunuz oğlum? Ne yapıyorsunuz?
İrfan Can Kahveci.
Kahveci. Aha. Ulan. Tam aha dedim, aldılar dedim, hemen kaptırıyorsunuz.
Kamara.
Nasıl bir şeysiniz ya? Aha. <laughs> Yok yine yok. Hadi Erre.
Clean challenge.
Oh.
Well, the keeper had a lot to do.
Güzel. Çekilin.
Well, it's a great...
Evet. Evet, bir pas atın bakayım buraya. Şu tarafa şöyle.
Dorukhan Toköz.
Oy çok iyi.
Could be a chance to break here.
Hop. Hop bir de ters köşeye.
Must take the lead here. And there it is!
<laughs>
The first goal in the semi-final. A huge moment.
Oo bir dakika.
Extraordinary scenes.
Tam benlik.
Well, here we can see it again. Look at the way he glides past the defender to create space for himself.
Gol sevinci dediğim böyle olur ya. Aferin ya.
And he makes no mistake with the finish.
Ne oluyor lan? Kablo dolandı.
He showed a lot of composure there.
Tık. Tak. Bu kadar. Bu da yarı finalde galiba.
Well, the ball is moving once more. How important will that opening goal prove to be?
Burada yarı finalde alsak, Avrupa'da alsak, üf tak tak tak. Acaba transfer istemeyi, yani transfer listesinden bir kalksam da.
If you wondering about stoppage time, one minute to be added on.
Ama zaten şey transfer dönemi bitince gidiyoruz. Ulan Bradford'da da tam çıkıyorduk. Son maçlarda tak diye dönem bir bitti, zart diye gittik ya. Bayındır. Alpay mıydı? Alpay Bayındır. O da iyi kalecilerden.
The two teams have switched around and are ready now for the second half.
Oy çok güzel aldık gidiyoruz. Hop bakayım bir de buradan gidelim. Hop bir de buradan. Ah o kadar da değil.
Spot on with that tackle. Maya. And on the ball, Tisserand.
Maya mı? Meyer lan adamın adı. Meyer. Meyer ne çok sevmişiz.
Oh, moving it nicely.
Aa! Ha iyi sakatlanmadım.
He has time to play it over.
Oh be.
Well, thumped clear.
Nazan Öncel'in mi ne şarkısı vardı öyle ya. Bir şey yapmışsın meğer.
Playing with purpose and control. Well, he knew he had to get to the ball, and he did.
Ne çok sevmişsin meğer. Aa! Ah. Ulan topu kaptıracağım <laughs> sandım, direkt elimle verdim ya.
They've got it now. What can they do?
Ayağımla verdim ya. Püh.
Good-looking ball.
iki numara. on üç numara alın.
Dangerous-looking attack.
Oha yedik.
Oh, what an opportunity. And a goal, the equaliser.
Dur bir gol sevinci de ben yapayım şimdi.
Superb entertainment.
Ben de böyle sevineceğim lan. Ne güzel gidiyor, taraftarla seviniyor adam ya.
Well, let's have another look. It's a wonderful bit of interplay to start the move off. And his movement's so clever.
Anam gidiyor. Ne oluyor?
Once he gets onto it, there's only one thought in his head.
İlerliyorum ben. Ne oluyor?
Smash it as hard as possible. <laughs> What a good goal.
So back underway. They've levelled it at one one here.
Kahvecinin golünde kahve içtim. <laughs> Eline sağlık emmi, güzel olmuş. <laughs> altı maçta bir gol. Adam gol orucunu bizle bozdu ya.
Corona.
Al Ömür.
Now what can they do from here? Might go ahead.
Yapıştır lan. Aradan at.
And with that, they've thwarted the opportunity.
İkisini de yapmadı ya. Durdu. Pili bitti adamın ya.
Tisserand.
Aziz. Aziz gel buraya gel. Sen de mi sarı yemiştin? Ama yok. Oha. Nereye atıyorsunuz oğlum? <laughs> Topu tekmeliyor ya.
Bright Osayi Samuel.
Osayi Samuel. Bunların da çoğu gitmiştir ha.
Maya.
Bu transfer dönemi bayağı şey oldu.
A chance for him to get in behind, maybe. Maya.
Aha.
Poor pass.
Aa. Al bakayım.
Now can they counter clinically?
Aa, yan. Aa, lan o nasıl kötü bir pas ya.
And out for a throw in.
Oğlum yenmemiz lazım lan. Kupa maçı lan. Lig maçı değil bak bu.
Irfan Can Kahveci.
Lig maçında zaten yenildik ben yokum diye.
He read it well.
Yani ben oynamadım diye daha doğrusu. E hakem. Takla attı bizim adam orada. Hiç. Umrunda değil.
Irfan Can Kahveci.
Acaba Türk maçı ya bu. Şeyde hakem de Türk mü? Gökberk Topaloğlu. Güzel, en azından onu ayarlamışlar bak. Türk maçında Türk geliyor.
Promising position, this. A real opening now.
Hayır, hayır.
A really good chance for him, but he'd love to have that moment back, Stuart.
Oh. Totem yaptım, kendime çevirdim, yemedik, güzel.
Well, in those situations, you expect him to score, or at least make the goalkeeper work.
De ben sallanmaya başlamışım gene sarhoş gibi. Zafer sarhoşluğum yoksa. Bu arada kanala abone olmayı unutmayın.
Hamšík. Abdülkadir Ömür.
Ömür.
And that was a very fine read.
Aha. yirmi altı numara. Verdi Rossi'ye. Rossi Tisserand.
Tisserand.
Tisserand. Aha, Rossi aldı.
And given the situation, a goal at this stage might well turn out to be a winner.
Sol kanattan yardırıyor. Yapıştırdı gitti lan, bırakın artık. Helal lan. Güzel ayak koydu.
They've regained possession.
Of, sen de güzel ayak koydun.
And the counter looks on here.
Al.
Options available. In with a chance.
Oo, helal lan Ömür. Helal lan Ömür.
Will he?
Helal lan Ömür.
Goal! Late on, and one that silences the majority.
Bu Ömür'ü gol kralı yapacağım demedim mi ben size birkaç video önce?
Well, he put things, they all count.
Adamı asistlerimle yaşatıyorum ya. Tık. Tık. Kaç gol? beş maçta iki gol. E o da bir şeydir. Ha, kupa maçıymış, tamam.
What a big moment in the dying embers. Will it prove decisive?
Here.
Ne güzel düştüm öyle. Bakayım görevler neydi benim? Topa sahip olma hariç hepsini yapmışız, yeter.
Attacking though they might be.
Topa sahip olmayı da bu saatten sonra yapacak, becerecek değilim.
Well, they need to get tighter, and let's give credit to the defending.
Attan uzağa aç ha. Al bakayım. Maksat koş. Hani maç uzasın, vakit geçsin.
Hamsik cuts it back, and the cross into the middle.
Galibiyetin üstüne yatalım. Helal. Aa.
Danger averted. Could be dangerous.
Çok iyi. Şöyle bir son dakika golü gelir mi?
And a fine stop.
Ah be.
The final whistle, and the visitors currently in control on the back of a lead in this first game.
Aa, çıldırdım. Kazandık lan, kazandık. Sevinsene manyak. O ne lan, karanlıkta kalmışsınız.
Well, they'll be pleased with that victory, but it's a slender lead they're taking into the second leg, and I think they'll be confident, but it's going to be tight, that's for sure.
Yalnız Fenerbahçe ayıptır bu yaptığınız. Adamları karanlıkta bırakmışsınız diyeceğim, siz de karanlıktaymışsınız, tamam. Stadın aydınlatması kötü o zaman, ne diyeyim. Sevin sevin. Helal lan, yarı finali geçtik. Finaldeyiz. dokuz nokta bir, doksan bir, bir. Ne birli bir şeymiş ya. Bir gol. Başakşehir. Aha, Sivas Spor'la finaldeyiz. Hadi bakalım. Anadolu takımlarının finali. Evet, bir sonraki maçta da Adana Demir'le yapacağız. Balotelli. Kapışacağız senden.
Tabii efendim.
Evet, sonraki videoda görüşmek üzere. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı da unutmayın. Görüşmek üzere.